Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, minişlerle birlikte Güldür Güldür Show başlasın. Üf, üf kızım ya, yürüsene. Boş boş şeyler koymuşlar zaten. Anne ya, niye boşuyor? Neden boş diyorsun? Bak şimdi çocuklar bunları isteyecek ya. Evet anne. Onlara şimdi bunları alacağız ya. İstediklerini mecburen. Neden anne? Neden acaba düşün. Bak şimdi. Gel önüne doğru yürüyelim. Anne bunu istiyorum. Kaykay istiyorum ben. Bak bu yüzden kızım. Ana böyle miydi? Ben bunu çokça yapıyorum. O zaman çirkefsin kızım. Alayım. Anne. Bak şimdi. Bu yılın şeyi mi kalmış artık, bunları satıyorlar ya. Bize böyle dediniz ya, sizi sevmiyoruz, gel kardeşim. Bu senin artık, bunu mu kaldı yani? Kim hasta oluyor ki? Aynen be anne. Boş boş şey yapıyorlar. Ama bilmiyorum yani, bence olabilir. Ne alaka ol. Hadi geçsin de olsun da bana açıkla. Ben inanmıyorum. Geçerse inanacağım. Dadi dadi yardım edin. Aslanım ölüyor. Dadi dadi dadi. Geçti anne, gördün mü? Allah rahmet eylesin. Anne geçti diyorum, hiç bu konuyla oralı değilsin bakıyorum. Ne oldu bilemedin? Öf kızım ya, sen de bu konuya takma. Alayım hadi istiyorsan. Alalım hadi. Bir sepet. Dur bakayım, şurada bir sepet var. Yok baykuştu bir şeymiş. Giyim sepetiymiş o ya. Anne bana giyim sepeti al. Al koş hadi. Ben zengin anneyim ha. Kıymetimi bil, tamam. Getirdim. Anne bana kaykay da al. Ay bir tane de sebze şeyimi alsam. Herhalde şöyle bir şey. Bir yapayım bakayım. Nasıl bir şey bu kızım? Gereksiz. Yok anne bak şimdi. Ne yapıyorsun biliyor musun? Bak bunu alıyorsun. Şöyle kapağını açıyorsun. Buraya havuçları istediğin şeyi koyuyorsun. Buradan çıkıyor rendelenmiş bir şekilde. Güzelmiş o zaman.
Alalım bunu da kızım. Anne bak bak, babam sana bir bardak almıyor diye şey yapıyordun, kendine al al. <laughs> Bu ne lan? Dur, kendime mi alıyorum şu an? Beynim yandı kızım. Ben neden kendime alıyorum? Kendim bana neden almıyor? Baban neden bana almıyor? Ay başım yandı. Neyse. Şu sütü de alalım hadi. Evde 10 tane süt var. Bu neymiş kızım? Hadi bunu da açıkla. Meyve suyu anne. Hayır, meyve suyu anladık. Dur bunu da alayım dur. E, bu ne kızım? Ne olacak anne ya? Ne kızım? Yeri böyle temizliyor bak. Ay güzelmiş, alalım lan. İşime yarar. Başka ne var kızım? Hadi kızım bu ne? Bunu da açıkla. Hadi hadi bak bak. Sen çok bilgiçsin ya. Anam benim kızım çok bilgiç. Neyse. Bu ne? Bakayım anneciğim. Bu da bavul. Ana sen taşınacaksın, onu alalım. Lan sen neden taşınıyorsun? E bana karışıyorsun lan. Lan dedim bana. <laughs> Ağlama kızım ağlama. Boşuna dedim. Ben kendim ederim hadi. Yuhu. Şşt, bunu da alayım dur. Geldim kızım. Bu ne? Araba anne. Buraya biniyor musun? Vuu, bagajı da varmış. Çok güzel. Bunu da alalım dur. Bunları eve götürüyorum artık. Bu ne kızım? Anne o da top, bilmeyecek ne var onu? Alak mı? Çocuklar üzülür şimdi. Al. Annem ben ne aldım? Top aldım dur ya. Neden top? Neden top aldım ben? Üç harfli. T O B. Top. Anam top. Top. B ile bitmiyor muydu ya? Ay beynim yandı kızım. Anne sen bunları alacağına kendini okut okulda ya. Haklısın kızım ya. Sen bana nasıl laf söylersin? Söylüyorum işte. Ay aferin kızım. Hadi gel ödemeye gidelim. Arabayı da.
Hadi kızım içine yerleştirek. Şuraya fişini koyalım. Nasıl koyuluyor? Biz bunu takarız işte. Şimdi şuraya topu koyamayız. Bunu şeye koyarız. Bunu da oraya koyarız. Şunlar dursun burada. Şu taraya koyabilir miyiz? Koyalım şuraya şunu. Ondan sonra şunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Tamam. Diğerlerini zaten yer yetmeyecek. Bunu alalım. Heh, tamam. Şöyle. Şimdi biz de binelim kızım. Anne ben buraya biniyorum. Tamam kızım. Şu kaykay birazcık fazla oldu. Onu koyalım. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Hani 100 lira düşecek bunlar. Şimdi şu bavulun şurasına takalım. Dur ya kız. Şöyle şunu şuraya koyalım. Hı. Şu topu almayalım ya. Koyup ben geleyim. Hadi gidiyoruz kızım. Uhu. Dur. Verelim hemen. Şöyle koyalım, alırsınız bir zahmet. Üstüme attın. Kaçayım. Şu arabada paralı mı? Tabii ki. Öyle. Hesapla bakayım çocuğu. Hemen hesaplayayım yine. Hesapladıktan sonra. Kaç TL kızım bunlar? Bunlar bak bunlar. 4 trilyon teyzeciğim. Ne? Benim bütün maaşım o. Çek şunlardan. Çek şunlardan. Anne ağlamasın iyi para. Alan bizim elimize para gidiyor. Para kazanmayız. Üzüldüm şimdi. Çek şuradan salak.
Evet. İyi günler hanımefendi. Gece güzel dile bari. Görüşmek üzere. Hadi yürü kızım. Tamam anne. İyi para kazandım he. <laughs> Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Güldür güldür. Ba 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 bu. Bu. Güldür güldür. Güldür güldür minişler. Bitiyor.